Tık tık tık. Merhaba, bir şeyler almaya geldim. Tamam. 10 lira yapıyor toplam. 17 boyunun üstü kalsın. İyi günler.
Bari seslerimi kontrol edeyim.
Ben de evime gideyim en iyisi.
Buradan kapıyı açayım.
Koysun bakalım.
O ses ne? Aman neyse. O ses de neydi? Ama neyse be. Uykum kaçıp duruyor. Dur şu ışığı kalkıp kapayım. Ay, ay, o neydi? Anne ben yapmadım. Pirzola prenses yaptı.
Tık tık tık.
Kim o? Kim o?
Sabahki kız.
Aa, geç bakayım. Ay bir de sana şurayı göstermedim değil mi? Orası bizim ölümlü hapishanemiz. Çünkü orada kimse kaçamadı.
Ay. Neyse.
Ne oldu?
Ben de kalabilir miyim?
Tabii kapı kapalı.
Çok fakirim.
İyi. Hadi pijaman varsa giy.
Pijama, pijama, pijama. Ay.
Benim pijamam tamam.
Pijama. Hırsızlık yapayım pijama.
Efendim ne dedi?
Benim...
Hırsızlık şey mi? Hırsızlık olayları mı var?
Ne?
Hırsızlıkla ilgili bir şey değil. Aa, bu ayranı size verdim. Vereyim.
Şu pijamalarım. Tamam, ben giydim pijamalarımı.
Ben de sabahki <laughs> eşyalarımı aldım. Dışı kapayım mı? No.
Olur, ışığı kapa.
Tamam. Kapandı mı? Kapanmış.
Ay. Zorladı. Aa,
Efendim?
günaydın dedim ya. Kıyafetlerimi giy.
Ben de giyeyim.
Geri bakayım.
Efendim? Geri bakayım da anlamasın mı? Hey.
Yok, hayır.
Neyse eşyalarımı geri şuraya koyayım ben.
Sütümü içeyim.
Hey, o sütü nereden buldun? Ha, doğru, kantinden aldım.
Sabah.
Bugün işe gidecek misin?
Yok bugün. Yorgunum. Birazcık et basacağım.
Vay.
Senin üstüne deneyebilir miyim?
Ne?
Kılıçlarımı. Efendim?
Olur.
Teşekkürler. Kılıcımı istersin, yayımı?
Yay.
Tamam. İstiyorum. En sevdiğim. Ay çok pis çölüyüm. Şunu sen bana yapma. Sana bir bakayım. Hey, ne yaptın?
Ve
Geldim niye?
ah, yanıyorum.
Şurada suya gireyim.
Yok, yanmıyorum. Pardon.
Emin misin? Kılıcımda da şey var. Sharpness 5 bakayım.
Galiba sizin burada işiniz var. Ben alt katta beklerim sizi.
Baltamla kırayım bakayım. Buradakini. Ay affedersin, yanlışlıkla yeri kırdım. Buradan
Önemli değil. La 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 la.
Güzel saat. Hemen gidip dışarıda yapayım. Ama dur, ilk önce altın avuçlarımı alayım. Ne yapıyor ya bu?
Geç ben de dışarı çıkayım, biraz hava alayım.
Geliyor, geliyor. Hemen kaçayım.
Hey amca.
Heh.
Senin burada ne işin var evde? Amca bugün benimle oyun oynar mısın?
Tamam, neden olmasın?
Gel.
Ne? Ay şurada bir inek buldum. Ay içinden pişmiş et çıktı. Bunları markete verelim.
Amca al sana.
Bir dakika, hemen geliyorum.
Yere attım amca.
Tamam, alayım ya.
Evinin önüne koyuyorum.
Çifte biftek falan <laughs> istersen chest var. Chest var.
Gerek yok. Şimdi oyunumuz adı saklambaç.
Ay.
Sen gözlerini kapayıp 40'a kadar sayacaksın.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Elim tam bir saklanmayan ebe. Ebesin. Aa, nereye gitmiş bu? Ay Canım chest'e girecek hali yok.
<laughs>
Aa!
Sobe sobe.
Hemen eşyalarıma bakayım.
Amca daha demin biri kapıyı çaldı, içeri gitsen yoksa. O kimdi?
Bilmem.
Telefonun azaldı.
Valla.
Evet. Pis seviyesi düşmüş dedi. 5 kalmış. Amca bir dakika ben sayıyorum hadi. 1, 2. Ay yanlışlıkla sandığı açtım.
Ne yapıyorsun?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20.
20 mi? 20.
Ceketini giy ceketini.
Evet.
Sobe sobe sobe.
Hadi ceketini giy.
Tabii. Sobeleyeceğim seni.
Annem çağırıyor. Görüşürüz. Ceketini giy dedi bana. Duydun mu?
Yes. Ben de bari gideyim.
Ay bir saat geçti, hemen gideyim.